Hayda. Ki oğlum gönder mikrofonu. Sıra bizdeymiş ya. Ulan İrem Hoca, İnşallah kafan araba lastiği uçar da 5 dakika geç gelirsin emi. Oğlum DS yine iyisin lan. İstesem böyle fırsat gelmez yemin ediyorum.
Kusura bakmayın çocuklar, trafik çok vardı da. Buyurun, siz kimdiniz?
Ben senin öğretmendim. Otur lan yerine.
Oğlum biz seni okulda öğretmen mi yaptık? Niye sınıfa girip çocukların aklını çeliyorsun?
Valla bugün harika geçiyor. Hiçbir şey bunu bozamaz.
Selamun aleyküm hocam. Beni özlediniz mi? Beni özlediniz mi?